Geç abi.
Başka bir çıktı içinden.
Sen bir bak baba. Sen bir bak. Mustafa sen bir bak.
Mustafa Bey, ya görüntü almasın.
Ayağımı benim
Diğerinin durumu nasıl?
Tamam, bunu vermeyin aman. Tamam. Siz alanı çekin bakalım.
Beli alalım, beli ağrıyor. Beli. Hayır, boşaltmaya gerek yok. Beli ağrıyor, beli.
Güzel görünüyorsun tamam mı? Şimdi takacağım ben. Çıkar abi hepsini. Yok o.
Kameraman niye çekiyor ya?